Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Koç burcu. Devam edelim. Koçlar için olasılıklar. Bu hafta nasıl bir hafta? Son destemizden de alalım. Koç burcu. Haftanın öngörüleri. Evet. Gelsin bakalım kartlar. Haftanın öngörüleri neyle başlıyor? Oo arkadaşlar, kılıç onlusu. Kılıç onlusu bir dibe vuruş kartıdır arkadaşlar. Böyle çok mu sıkıntılı bir sürecin içindesiniz? Bir şeyler yolunda gitmiyor mu? Evet, bir çöküş, bir ümitsizliği temsil eder. Bir de arkadan bıçaklanmayı temsil eder. Belki hiç ummadığınız birinden. Yani iş hayatınızda olabilir, ortaklıklı bir iş yapıyorsanız, bazılarınız için ilişkilerde olabilir. <clears throat> Böyle artık çok sıkıntılı bir süreç sanki varmış hayatınızda. Tabii ki buradaki ambiyans çok güzel. Çünkü bu kart Kılıç onlusu, evet biraz böyle dibe çöktüm ama yeniden artık ayağa kalkma zamanıdır. Çünkü burada artık güneş kendini göstermiştir arkadaşlar. Tabii bazen her birimize yansıyabilir, olabilir bu durum. Hani böyle bir çöküş, bir bitiş, bir iflas, bir dibe vuruş, bunları temsil ediyor bu kart. Ama sonrasında da çok güzel enerjilerle gelir. Yani dibin dibi olmadığı için artık yükseleceksiniz arkadaşlar. O yüzden endişe etmeyin. Tabii hepimizin hayatında sıkıntılar ve handikaplar oluyor. Ama burada arkadaşlar güneş sizin için doğacak. Yani iyiye giden bir sürecin artık arifesindesiniz sanki. Devam edelim bakalım. Oo, arkadaşlar yıldız kartı çıktı. O kadar güzel çıktı ki yani bu karttan sonra yıldız kartının çıkması diyor ki size artık kötü günler gitti, artık iyi günler geliyor. Artık o dipten çıkıyorum dediğiniz bir zaman dilimi. Çok güzel. Çünkü yıldız bir arınmadır, bir iyileşme sürecidir, bir umuttur. O umutlarınız yeşerecek sanki. Yani güzel günler sizi bekliyor. Evet, huzurlu bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bir şifalanma süreci. Hani buradaki sıkıntılarla artık böyle onlara veda edercesine. En güzel kartlardan biridir tabii yıldız kartı arkadaşlar. O yüzden umudunuzu kaybetmeyin böyle bir şey varsa. Umarım olmaz tabii ki de. Tabii değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Aa, yıldızdan sonra da güneş çıktı arkadaşlar. Yani burada şu üç kart diyor ki size, evet çok acı çektin, çok sıkıntılar çektin. Belki yapamayacağım dedin ama ve lakin o kadar güzel durumlar oldu ki artık yeniden güneş bakın sizin için doğacak. Ve burada da söylediğim gibi sıkıntılar geride kalacak. Yıldız kartında da engellerin bitmesi, sıkıntıların bitmesini temsil ediyor. Ve burada da koskoca çok güzel bir güneş kartı var. Bakın burada da aslında bir güneş kartı var. Yani aydınlığa çıkan yol anlamında. Evet. Burada artık her şey istediğiniz gibi olacak. Neşeli, başarılı, daha iyi günler sizi bekliyor. Sanki artık belirsizlikler gitmiş hayatınızda. Karanlıktan aydınlığa çıkıştır. Evet.
Biraz hani köstekleriniz, sıkıntılarınız varsa da bunların bitişini söyler güneş kartı. Bir de bebek haberini verir arkadaşlar. Yeni bir bebeğin müjdecisini de alabilirsiniz bazı arkadaşlarım için. Özellikle hamilelikler varsa. Evet, güneş sizin için doğacak. Çok güzel. Evet, burada da diyor ki arkadaş veya kardeşten gelen destek. Sanki bu zaman diliminde de kişilerden, ailenizden destek alacaksınız böyle sıkıntılarınız varsa. Evet. Ve aynı zamanda da yeni kurulacak yakınlıklar var. Bu arkadaşlık sohbeti olabilir ya da bir ilişki olabilir. Yeni kurulacak kişiler hayatınıza sanki zuhur edecek. Evet. Dediğim gibi bir ilişki de olabilir bu. Bir arkadaşlık da olabilir. Devam edelim. O çok güzel dedi ki arkadaşlar, kanatlarını açma zamanı vakti geldi, kendine güvenmelisin. Evet, ben burada çok dibe vurdum ama pes etmedim dediğiniz bir noktada olmalısınız arkadaşlar. Lütfen bana da yazın. Çok enteresan çıktı kartlar, güzel çıktı. Yani o kötü günlerin sanki gerçekten bitişi söz konusu ve artık diyor ki artık kanatlarını aç diyor. Sen buna hazırsın diyor. Kanatlarını açmak vakti geldi ve kendine lütfen inan diyor arkadaşlar. Devam edelim. O burada da biraz bazı arkadaşlarım için sevgili arkadaşlar gizli yaşanan bir aşk var. Bununla da alakalı olabilir. Belki o yüzden hani dibe çökme ya da sıkıntılı süreçler yaşayan arkadaşlarım olabilir. Bazılarınız için platonik aşk yaşama durumları olabilir. Bir de kişilere bağımlılıklar. Hani o kişiden ayrılamıyorsun. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Burada birçok çünkü tema var. Platonik olarak beğendiğiniz biri belki size yeşil ışık çakabilir arkadaşlar. Evet. Ve dediğim gibi platonik bir aşk sizi bekliyor. Bazılarınız için de bu gizli aşk olabilir. Bir aşk üçgenini de temsil edebilir. Devam edelim. Aa, negatif enerji dedi.
Şimdi biraz sanki enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Tabii buradaki sıkıntı, handikaplar varsa tabii bunun da etkisi olmuştur. Hani o yüzden negatife düşmüş olabilirsiniz. Ama lütfen pes etmeyin sevgili canlar. Çünkü bunu yapabilirsiniz. Burada da çok güzel kartlar çıktı. Yıldız kartı, huzurlu günlerin geleceğini söyler. Güneş kartı keza aynı zamanda çok güzel mesajlar verdi bize. Artık ışığı aramayacaksınız. Işık sanki geliyor zaten. Işık dolu günler geliyor. O yüzden siz sadece biraz frekansınızı yükseltmeniz gerekiyor. Size iyi gelmeyen kişilerle ne bileyim ilginizi kesmeniz çok değerli olacak. Belki o yüzden de hani frekansınızın düşük olması söz konusu olabilir. Ya da çok böyle ne bileyim çok kötü senaryolar mı yazıyorsunuz içinizde? Biraz enerjini yükseltme zamanı. Biraz da affetme zamanı arkadaşlar. Bir şeyleri affedemezsek arkamızda yük gibi taşırız. O yüzden affetmek bir erdemdir. Diyor ki seni üzen her neyse affet ve hayatından çıkar. O zaman özgürleşiyorsunuz. Bakın burada zincirler var. Ve eğer siz bunu yaparsanız, affederseniz bakın buradan bir kuşa dönüşüyorsunuz. Yani kuş gibi hafifleyeceksiniz. Devam edelim. Bu zaman diliminde yaşadığınız durumlarla alakalı ki dediğim gibi biraz sıkıntılı süreçler çıktı. Sanki size arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir, sanki destek çıkmak isteyebilirler. Onların desteği sizi sanki çok çok daha iyiye götürecek. Yardım isteyebilirsin, çekinme diyor arkadaşlar. Evet, çekinmeyin. Hiçbir zaman çekinmeyin. Bir şeyleri kendiniz yapmanız gerekmiyor. Arkadaşlarınızdan da fikir alabilirsiniz, ailenizden de alabilirsiniz. O yüzden böyle bir durumun içerisindeyseniz lütfen bana yazın. Çünkü kartlar çok rezone çıktı ve gerçekten bu durumları yaşıyor musunuz? Tabii ki merak ediyorum ben de bu anlamda. Evet, şimdi kartlarımızı açıkladık. Tanrıça rehberliğinden bir mesaj alacağım sizler için. Bakalım ne diyecek. Tabii değerli yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Alma verme dengesi için. Evet, şöyle kart düştü. Su cisimleri dedi. Evet, diyor ki gücünü toparlamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir. Hani biraz böyle suyla haşır neşir ol diyor. Hani okyanus falan belki <laughs> bulamaz ama biraz böyle suyla, o suyun enerjisiyle biraz daha sanki su kenarında zaman geçir diyor. Devam edelim. Geldik soru cevaplara. Evet, 3 tane kart açıyorum arkadaşlar. Üçüne de lütfen sorularınızı sorun. Sonra devam edeceğiz. Daha bitmedi. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir rezone olun arkadaşlar. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda. Evet, başlayalım mı? Haydi bakalım başlayalım. Birinci kartımız diyor ki, bu durum yakında netleşecek diyor sorduğunuz soruyla alakalı. İkinci kartımızda, bu da evet dedi, güzel. Ve üçüncü kartınızda, o da evet dedi, çok güzel. Şimdi gelelim eril ve dişile. Eril enerji ve dişil enerji bakalım hangi mesajı verecek sizler için? Evet, eril diyor ki, başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum dedi eriller. Arkadaşlar, böyle bir durum mu var? Başka birinden mi hoşlanıyorsunuz? Evet. Dişiller de hangi mesajı veriyor bakalım. Ruhuma uygun olduğum kişi ile ciddi bir ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum diyor. <laughs> Evet, neden olmasın, tabii ki de olabilir arkadaşlar. Bana iyi gelen kişiyle, gerçekten beni seven bir kişiyle evlenmeyi istiyorum dedi dişil enerjide. Şimdi kitabımızdan da bir mesaj alalım.
Bakalım kitap ne diyor? 3 tane sayfa seçeceğim arkadaşlar. Evet, birinci sayfamız diyor ki, önce dinlemek için kendine zaman tanı diyor. Dinlenmek için pardon, kendine zaman tanı diyor. Hani biraz dur, düşün. Dinlenmek için ondan sonra harekete geç diyor. İkinci sayfamızda kendi koyduğun engelleri ortadan kaldır diyor. Yani kendi kendinize engel mi teşkil ediyorsunuz? Bir tane daha alalım. Herkesin gördüğünü görmezlikten gelme dedi. Evet, enteresan bir mesaj. Herkesin gördüğünü görmezlikten gelme. Sanki bir şeyleri görmezlikten gelmek durumları var hayatınızda. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiler.